Hepinize merhaba gençler. Videoma hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunları yapın, bunlar önemli gençler. Şimdi videomuza geçelim. Bugün neler yaptım? Aslında 3. ve 4. gün neler yaptım? 2 günlük bir video olacak yine. 3. gün 6.30'da uyandım. Öğlen oluyor bu. 6.30 akşam diyeyim daha doğrusu. 7'ye kadar oyun oynamışım. 8'e kadar kişisel bakım olmuş. 8'den 9.30'a kadar odayı toplamışım. Yemek falan yemişim. Aynen, yemek falan, odayı falan toplamışım. 11 diye düzenledim. Bilmiyorum, o kafam karıştı. 23 test, 35 dakikada ders yapmışım. 35 dakika ders yapmışım. 35 dakika ders yapmışım. 5 sayfa kitap okumuşum. 20 şınav çekmişim. 30 mekik çekmişim. 35 dakikada kitap ders yapmışım. Şöyle hemen hesap makinemizi açalım. 120 dakika %20 yapıyorsa 35 dakika kaç yapar? Hemen şunu şöyle bir hesaplayalım. 35 çarpı 20'den bölü 120 dedik miydi? %5.83 yapıyor. Diğerleri %80 yapıyor. Bunu ne eklersek %85. Aynen. Üçüncü günümü %85 oranında bir güzel geçmiş. %70'den aşağı indirmemeye çalışıyoruz bunları. Tamam. Dördüncü günüm nasıl geçti? Dördüncü günümde 4'te kalkmışım. Öğlen 4'te kalkmışım. ÇGP izlemişim. Kahvaltı yapmışım. Oyun oynamışım 7'ye kadar da. 3 saat. Sonra yarım saat ders yapmışım. Ardından da dumbbell'ı kaldırmıştım. Öncekinde dumbbell da var. O yüzden %20 yapıyor. Aynen. Buradaki dumbbell kaldırma sayım 10, 20, 30, 40, 50, 60 kez dumbbell kaldırmışım. O zaman bu 10 kez 20 ise 10 tanesi 20 ise 60 tanesi 120 yapıyor. Dumbbell buradan 120 gelecek. 40 şınav çekmişim. Buradan da bir 40 gelecek. 30 da mekik çekmişim. Buradan da bir 20 gelecek. 30 dakika ders yapmışım. Burada 35 5.83 ise 30'da bir %4'lük ya da %5 olsun. %5'lik diyelim. %5. Aynen. Zaten %5 olacak. 30'da %5 oluyor. %5'lik de oradan geliyor. 120 40 25. Şöyle Evet. Bu şekilde gençler %185 oranında bir güzel gün geçirmişim. Önceki videomda %119'luk bir güzellik vardı. 2 günün ortalaması. Bunları da ekleyelim. 185 artı 85'i de 4'e böldüğümüz zaman %117. 4'e neye bölüyorum? 3'e böleceğim. 199 artı 180. Ha, efendim.
Netflix tek kişiye çevriliyor mu?
Tamam, ben halledeceğim sonra. Tamam dur.
Heh, kullanmak istemiyorlar.
Tamam, halledeceğim. Bunu da şöyle hesaplayalım. %3, %156'lık bir oranımız var. %156. Normalde ben şey yapacaktım. Mesela şu an %156 geldi ya. %56'lık bir artış yapacaktım. %56'lık bir artış yapacaktım haftaya. Hafta olmasın bu, bugün olsun. Aynen, o %56'lık bir artış bugün olsun. Mesela ne olacak? Artık 5 sayfaya %20 değil de %50 artış ne yapıyor? 7,5 sayfa yapıyor. 7,5 sayfaya %50 vereceğim. İşte 20 şınava değil de işte kaç 30 şınava eşitlenecek. Böyle yavaş yavaş arttıracaktım ama yavaş yavaş yapmayacağım. Bunu direkt günübirlik yapacağım. Çünkü arttırmam lazım. Çok yavaş gidiyoruz. O yüzden şöyle bir sistem yapalım. Şöyle bir sistem oturtalım. Mesela nasıl yapsam? %156 denk geldi değil mi? Aynen. %56'lı bölsem mi? Yani mesela 5 tane şey görevim var ya, hepsini %10, %10, %10 mu eklesem? Yoksa hepsini %56'lık bir şey mi eklesem? Bilmiyorum. Her göreve %56'lık eklersem her şeyi iki kat, yani bir buçuk katına çıkartmış oluyorum. Öyle yapalım. Bir buçuk katına çıksın zaten. Aynen. Bir buçuk kat yapalım. Tamam, artık şu günden itibaren 7, 7,5 değil de 8'e yuvarlayalım. Düz 8 yapalım. 8 sayfa %20 olacak. Tamam mı? 8 sayfa %20. Şınavı da arttıracağız. 20 şınav çekiyorduk. 30. 30 şınav %20. Dumbbell 10 yapıyorduk. 15 olacak. 15 dumbbell %20. Bu beni çok büyük zorlayacak yalnız ama zorlamam gerekiyor çünkü artması lazım bunun. Dumbbell %2 saatlik ders yapıyordu %20. 3 saatlik ders yapacak. 3 saatlik %20 yapacak.
Şınav mekik vardı bir de. 30 mekik çekiyordum. 45 mekik çekeceğim. Aynen. 45 mekik. Yani normalde bu rakamları zaten yapıyordum da. Olsun. Böyle aşama aşama yükseltelim. Daha böyle güzel olur. Tamam artık. Bu şekilde oldu. Sistem böyle olacak. Hepsinde %20 olacak. Bunların yüzdelik dilimlerini değiştirebilirim. Ben sürekli spor yapan birisiyim. Sürekli 80 alırsam ders yapmam. Zaten ben ders yapmak için yapıyorum bu sistemi de. Belki ileride 3 saat %80 derim. Diğerlerini %5'er veririm. Belli olmaz. Veya artık spor yapma o kadar dayanamayacak bir yere gelir ki ders yapmaya geçerim. Yani böyle şeyler de olabilir. Bu şekilde şeyler de yapılabilir. Tamam gençler, bu kadar. Videomuza like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka soracak yani sorularınız varsa yazın. Aynen, sorularınız varsa yazın. Siz sorular sordukça ben cevaplayacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Öteki türlü siz sormadan cevaplamak istemiyorum çoğu şeyi. Siz sorun, ben cevaplarım. Yorumlarda şey yaparız. Ve şimdi şu an 20 saniye geçsin, video üzerlerinde editlerle uğraşmak istemiyorum. 20 saniye geçsin, videoyu durduracağım artık. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. <laughs> Geçen sefer böyle bir cümle kurmuştum. Bakalım. Günler böyle geçiyor gençler. Erken kalkmaya da çalışacağım. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz.